If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Merhaba arkadaşlar, bugün Xeon işlemcilerin atası diyebileceğim, şu an elde edebileceğimiz 800 bin lira civarında alabileceğimiz sistem olarak anakart, işlemci, RAM olarak alabileceğimiz 16 çekirdek işlemciyi şu an size tanıtacağım. Kısa bir tanıtım videosu hazırladım sizlere, sıkmadan. Küçük bir denemeler yapacağız. İşlemcimiz E5 2689 versiyon 0 2.60 GHz 115 Watt TDP değeri var. Zaten buradan yazıyor. 32 nanometre teknolojisine sahip. 16 çekirdek bir işlemci. LGA 2011 soket yapısına sahip. X79 anakartlarda çalışıyor. Sol alt köşede zaten kamerada gördüğünüz gibi anakart sistemin sol alt köşeye koydum zaten. Oyun olarak yani darboğaza düşebileceği oyunlar var mı çok bilmiyorum. Hani net bir bilgim yok ama hani ben PUBG Mobile oynuyorum, emülatör oyunu. Ya %15, %20 falan kullanıyor. Bazen yayın açıyorum. O halde bile %30'larda falan kalıyor. Hani öyle çok yüksek bir kullanım olmuyor. Yani oyunda çok iyi. i7 7700K'nın arkasında olan bir işlemci. Ona yakın bir işlemci yani performans değerleri olarak. Bunu zaten size sonraki videolarda karşılaştırmalarını falan çekeceğim. Turbo hızda 3.6 GHz'e kadar çıkıyor. Ben 3.3-3.4 civarlarında kalıyor. Bende öyle. Şu an ben hani o kadarını görebildim. Anakartta overclock kesinlikle yok. 1600 MHz hızında çalışıyor RAM'ler. Hani herhangi bir overclock yok. Ruslarda görmüştüm bu anakarta, yani BIOS güncellemesiyle overclock seçeneğini açtıklarını görmüştüm. Şu an overclock seçeneği kapalı. Yani o şekilde söyleyebilirim size. Ama Ruslarda var yani. Bu overclock seçeneği Ruslarda mevcut. Oradan BIOS'unu alıp güncelleyebilirsiniz. Yani şu an 800 liraya bir işlemci bulmanız bile imkansız diyebilirim yani. Hele 16 çekirdek. Yani fiyat performansın atası yani bu, o kadar diyebilirim. Bir benchmark testi yapalım. 3.50 civarlarında çıkıyor. Normalde ekran kaydı açık olduğu için düşük çıkabilir. Yani 3.50, 3.40 o civarlarda, 3.30 değişiyor yani, o aralarda duruyor. Hatta birkaç defa daha arka arkaya yapalım. Yani şu an ekran kaydı, video kaydı açık, yansıtma falan açık olduğu için isterseniz birazcık düşüş olacak. Ama sonra tek fotoğraf olarak da sonuna koyarım.
Isıları şurada görebiliyorsunuz yük altında. Tam yük altına alıyorum. Kule tipi soğutmamız var zaten burada görmüşsünüzdür. Kameraya bakarsanız sol altta. Kulemiz var burada soğutan. O kuleyle daha rahat soğuyor zaten. Isılar böyle 60, 68, 70. Yani çok yükseğe çıkmıyor zaten. Zaten fan da çok alt devirlerde çalışıyor. Bu fanın yüksek devirlerde çalıştığını da duyabiliriz yani ortalığı yıkıyor. Çok ağır bir sesi var. Yani ortalama 2.60'larda şu an kaldı ama bu hani kayıt aldığımız için böyle. Normalde böyle değil tabii ki de. 3'ü geçiyor yani. 3.10, 3.20, 3.30, 3.40, 3.50 o aralarda gezeliyor sürekli. 3300 MHz, 3200 MHz'de. 8 çekirdek 16 thread bir işlemci bu. Burada görüyorsunuz zaten. 16 tane çekirdeğimiz mevcut. Oyunlardaki performansını da ben PUBG Mobile olarak bir görüntü olarak size videonun sonuna koyacağım. Orada kısa bir oynayış koyacağım. İşlemci, ekran kartı, RAM ne kadar kullandığını göreceksiniz. Onu da söyleyeyim, burada belirtmek istiyorum. Yani şimdilik bu kadar. Yani 700-800 liraya alabileceğiniz bir işlemci, 16 çekirdek bir işlemci düşünün. 700-800 lira. Anakart, 4 tane RAM, 16 GB RAM. Yani bilemiyorum, yani bu fiyatlara bulabileceğinizi zannetmiyorum. Yani herkesin parası çok değil zaten. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden tekrardan. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.